Tabut gibi bir kayıkta iki sevgili. İçindekiler belki ölü belki diri. Düşman üniformadan ibaret. Düşman salt kin ve nefret. Bazen din, bazen milliyet. Rüzgar ve sisler, tarafı belli olmayan. Kendi yatağında akan nehir, kaçıran ve saklayan. Tabut gibi bir kayıkta iki sevgili, geleceğe kanayan bugün gibi, sarılmış sevgililerin sessiz seyri.